Şimdi hepinizin bildiği üzere oyunda yeni tripod sistemi gelecek Avrupa'ya. Bu yeni tripod sisteminde mevzular daha da kolaylaşıyor. Dikkat, fokusu toplayın. Buradayız hala. Kaybolmadık. Sol üstte baktığın zaman artık üstümüzdekiler kısmı yok. Giydiğimiz kısımlar yok. <laughs> Çıkıyorum ben buraya, iyi geceler. Hayır hayır. Şimdi mümkün olduğunca çok basit bir şekilde anlatacağım size. Yeni tripodlar da bu şekilde düşüyorlar artık. Gear'da da var. Bunlar eskiler. Bunlar da yeniler. Yeni amuletler bunlar. Artık Chaos Dungeon'larda kırık gear yok. Onun yerine amulet var. Kırık gear'la falan uğraşmıyoruz. Tamam mı? Bunlar bizim tripod kaynaklarımız. Artık bunlar değişti. Bunların herhangi bir kaynağı kalmadı. Tabi hala kullanılabiliyor. Hala işe yarıyorlar. Ama artık bunlar elde edilemiyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu bir. Şimdi bak, envanterimde bu var. Üstüne bir bakın şimdi. Hook Chains var. Shield Shock var. Shield Charge var. Bunu açıyorum buradan. Sadece depom ve envanterim gözüküyor. Envanterimde Hook Chains Shackle dört, Assault dört, Endless Attack dört. Bu tripodumun üstündekiler burada. Bendekiler bir seviyeymiş. Endless Attack'ım bir, Assault'um bir, Shackle'ım da birmiş. Bunu normalde yüzde yirmi beş şansla dört level yapabiliyormuşum. Ama Powder of Sage kullanırsam bu şansım yüzde elli oluyormuş. Şimdi şurada bir parantez açıyoruz hemen. Parantezimiz de şu. Normalde bilerek K'ya basmıyorum ki orayı sonradan göstereceğim. Ben atıyorum şu beş level yapmak için bu tripodlarımı. Bak mesela Directed beş, Max, Low Impact beş. Bunların hepsi beş. Benim bunları beş level yapabilmem için kırık Gear'da ne olması gerekiyordu? Aynen öyle. dört level olması gerekiyordu. Burada dört varsa geliyordum buradan. Tripod'dan transfer ediyordum dördü. Olursa zaten skill'deki base artı bir ekleniyordu ve bu beş oluyordu. Şimdi burada açacağımız parantez şu. Artık her seviye için birebir öğreniyorsun. Yani mesela şuradaki dört seviye ise ben bunu öğrendiğim zaman Endless Attack'ım beş olmayacak. Base seviyesinden artı bir ekleyip bunu beş yapmıyor. Ben dördü öğrenmiş oluyorum. Yani bunu artık dört level olarak kullanacağım. Öğrenirsem şanslı bir şekilde. Bunun yerine ekstra bir stage daha geldi. Artı beş geldi. Yani beşleri öğrenme muhabbetleri var artık. Mesela normalde ben buradan herhangi bir şey aradığım zaman atıyorum mesela Burst Cannon'ın Overcharge lazım bana, tamam mı? Overcharge'ın Avrupa'daki şu anki patch'te, Rusya'daki eski tripod patch'inde minimuma dört yazıyordum. Buradan dört seviyelerini buluyordum ve onu alıp şansıma dördü geçirebilirsem ne oluyordu benim overcharge'ım? beş oluyordu. Ama şu an içerisinde sen bunu böyle buraya dört değil beş yazıyorsun. beş seviyelerini bunların bulup öğrenmen gerekiyor. Bu benim geçenlerde yaptığım bir hataydı. Size göstermek için şey yapmıştım. beşte prepare hata ben beş seviye yapmak istiyordum. Gidip hep dört seviyelerini aldım. Bunların iki üç tane boş yere hepsi çöp oldu. Çünkü ben de şu an zaten bu dört ve bana uyarı veriyor. Hani bana diyor ki sen zaten bunun dördünü öğrendin. Sen bunun dört seviyesini kullanıyorsun. O yüzden dördü yapamazsın. Hatta bak onu da şöyle göstereyim. Şimdi bak bendeki beş zaten dört seviye, tamam mı? Eskiden kalma haliyle. üç bulmuşum, dört olmuş. Artı bir ekleyip. Ben bunu beş yapmak için gittim dört seviyesini aldım, eski mantık. Geldim buradan bunların her biri bende zaten diyor ki bunun üstünde ne var? Charge Stinger, Find Weakness. E bu bende zaten öğrenilmiş. Full bu. Bende beş. Fire Bullet, Extra Attack. Bu da beşmiş. beş seviyeymiş. Ben, bu bendeki olanlar beş Prepare Attack'ta dört seviyeymiş. Bu taraf bendekiler. Benim hali hazırda var olanlarım.
Seviyeleri falan. Burada da diyor ki senin hali hazırda kullandığınla aynı olan veya daha düşük olanı sen burada öğrenemezsin. Find Weakness'ım zaten benim beş iken dördü öğrenemiyorum. Ekstra atağım benim mesela atıyorum dört iken bunu da öğrenemiyorum. Zaten bu varmış. Prepare Attack da dörtmüş, bunu da öğretmiyor. O yüzden dikkat edin. Hani buna yatırım yapacaksanız şimdi şu andan itibaren için bir sıkıntı yok ama bu patch geldikten sonra eski sistemle aratmayın sakın. Yani atıyorum sen Burst Cannon Overcharge'ı yükseltmek istiyorsan sen buradan kalkıp dört yazmaman gerekiyor. Senin yapman gereken şey buraya overcharge arıyorsan beş yapacaksan yeni sistemde buraya beş yazıyorsun. beş olanlarını öğrenmen gerekiyor. Bunu da bu parantezde kritik bilgiyi vermiş olalım. Daha sonrasında şimdi bana beşin prepare atağın beş yapmak istiyorum ben. Çünkü çok güzel bir hasar artışı oluyor. Bunu en düşüklere çekiyorum. Şuradan alalım. Amulet de alalım. Bunları böyle topladım. Öğrenmek için ne yapıyorsun? Envanterimde beş prepare attack burada. Bak benimki hali hazırda dörtmüş. Şu an ben beş deneyeceğim bunu. Temel şansın yüzde on. Eski sistemde nasıldı? yüzde beşti. Şimdi artık temel şansım yüzde on oldu. Bunu zaten diğer yayınlarda da anlatmıştım. Powder of Sage kullanırsan ama ne oluyor? yüzde yirmiye çıkıyor bu şansın. Önceki sistemde neydi? Sage kullanırsan yüzde ona çıkıyordu maksimum. Şu an artık beş level maxlamak için yüzde yirmi şansla yapabiliyorsun. Oran gayet güzel. Basıyorum. Öğrenmek istiyorum çünkü bunu. Tekrardan deneyelim. Yine Powder of Sage kullanıyorum. <clears throat> Ayıp oluyor. Artık bunu öğrenirsin yani hani herhangi bir
Neyi başaramadın?
Bir tane daha alacağım mecbur. O, o <laughs> olmadı çünkü o. Yani bu zaten önemli bir tripod. Bunu kullanmam gerekiyor. Şimdi te- bak yine hatayı gördün mü? Bak yine alışkanlık dört yazdım. El alışkanlığı çünkü burayı beş yapıyoruz. Evet, teşekkür ederim bu arada uyarılar için de. Yeni sistemde şunu da anlatmam gerekiyor öncesinde. Burayı geçmeden önce. Şimdi kritik yeri gösteriyorum. İyi ki geçmemiş bu arada. Geçtikten sonra e, anlatacağım. K'ya bastım. Burada bir farklılık var. Avrupa'da olmayan şey. Bak bunlar altlarında U R bir yazıyor. Bu şekilde değişiyorlar bunlar. Mesela bunu ben normal temel bir ise ve beşi öğrenmişsem beşe tıklayıp seçiyorum buradan. Öğrendiğim her tripod başına bunu yapabiliyorum. Bunlar burada buraya geçiyor artık. Öğrenmiş sayıyor seni ve istediğin gibi seçebiliyorsun o build'deyken. Şimdi beşi tekrardan gösterelim. Bak beş şu an dört yazıyor değil mi? beş yok yanında. Halbuki bu ne olabiliyor? Maksimum next level beş diyor misal. Şimdi bu dört ise ben ne yaptım? Gittim aldım buradan. Tekrardan deneyelim. Geçirmeye çalışalım. Ya yüzde yirmi şans. Allah seni kahretmesin. Hadi be artık ya.
Sonunda tamam. Şimdi geçti. beş level oldu. K'ya basıyorum. Ne yazıyor burada? beş yazıyor. Ben build değiştirdim. Atıyorum mesela Naleze koymak istiyorum. Naleze'yi seçiyorum. Level, levellerini veriyorum. Survive'ı dördü seçiyorum. biri seçersem bir etkilerini alırım. Ama buradan dördü seçiyorum. Yani yeni gelen sistem özetle muazzam güzel bir sistem. Çok iyi yapmışlar bu sistemi. Çünkü sen artık öğreniyorsun. Gidip burada işte yok gear'ımın üstüne tripod aktarayım. Yani mesela sen içeriye göre abi diyorum ki ben Naleze falan kullanmıyorum. Ama şu an bir atıyorum mesela Akkan falan girsek, Akkan raid'ine girdiğim zaman benim mecburen Naleze almam gerekebilir. E şimdi ben kalkıp Naleze'yi de full tripodlarını kullanmak istiyorsam gidip yarım saat buradan üç tane tripod alıp onların her birini tek tek deneyip üstüme aktarmak, oradan var olanları değiştirmek. Hani bunun zorluğu varken yeni sistemde ne yapıyorsun? Tripod mu lazım? Sen burada o tripodları öğrenmeye çalışıyorsun. Öğrenirsen ve başarılı olursan istediğin gibi build değiştirdiğin zaman buradan o tripodu kullanabiliyorsun. Bunları amulete mi aktarıyoruz artık? Gear'lar gitti ama hangi item'da olacak? Item'da olmayacak. Herhangi bir takıda vesaire de olmayacak. Sadece K'da. Skill'lerin altında buraya öğreniyorsun. Herhangi bir yere aktarma falan yok. Amulet aldın, geçti mi? Buradan dilediğin gibi kullan. Bu kadar. Şimdi gelelim asıl konuya. Birçok arkadaşın da sorduğu asıl muhabbet. Güncelleme öncesi bizim üstümüzde olan hali hazırda kullandığımız dört level tripodlarımız yeni güncellemede ne olacak bunlara? Ama şurada bir parantez açalım. İşinizi garantiye alın. Avrupa'da burada bu N P C'de tripod kütüphanesi var. Üstünüzde var olan sizin tripodlarınızı bu kütüphaneye kaydetmeyi unutmayın. Çünkü size geçen gün yayında gösterdiğim görselde kütüphanedeki birden beşe kadar bütün kayıt ettiklerinin hepsi Rusya ve Kore için söylüyorum bunu. Rusya da böyle yaptı. Hatta Rusya bunu yapmadan iki hafta öncesinden uyardı herkesi. Dedi ki kütüphanenizde bir ve beşinci sayfanızda olan bütün kayıtlı tripodlarınız yeni sistem geldiği zaman otomatik olarak size aktarılacak ve max seviyesinde öğrenmiş olacaksınız. Hani kaçsa dört, yani şu anki haliyle maxsa yeni sistemde de max olacak. İşte üç ise dört olacak, iki ise üç olacak gibi gibi. Bunların hepsini söyledi, uyardı. Herkes de gidip kayıt etti veya yaptı. Rusya bunu iki hafta öncesinden söyledi. Şimdi ben size şunu anlatayım. Bununla alakalı herhangi bir sorunuz yine devam ederse sorarsınız. Rusya iki hafta öncesinden, bir buçuk iki hafta öncesinden bu uyarıyı yaptı. Herkes bunu biliyordu zaten. Tripod kütüphanesinde kaydettiklerimiz direkt bize öğrenilmiş olarak geçecekti yeni sistemde. Biz Kore'de daha bu patch Rusya'ya gelmeden önce Kore'de zaten bunun böyle olduğunu bildiğimiz için Avrupa'daki oyuncular olarak ne yaptık ya da ben yayında herkese ne söyledim? Böyle bir muhabbet var. Haberiniz olsun, ben bunu yapıyorum. Yapmak isterseniz yapın. Bayağı worth. Ben Avrupa'da bütün işime yarar skill'lerimin mavi build, daha kırmızı yapmadım onu da yapacağım. Mavi build'deki hali hazırda kullandığım bütün skill'lerin tripodlarını alıp kaydettim. Bu tripod kütüphanesinde beşinci sayfaya kadar açtım ve her birini kaydettim. Bütün skill'lerimin, işe yarar bütün skill'leri kaydettim. Rusya da böyle yaptı. Kaydettiklerinin hepsini öğrenmiş saydı. Umarım Avrupa'da aynısını yapar. Oldu.
Avrupa dedi ki hayır, biz böyle bunu getirmiyoruz. Sen istediğin kadar kaydet, bunların hepsini baştan yapacaksın. Mecbursun. Bu sistem biz bu şekilde getirmeyeceğiz dedi ve birçok küfürü, birçok hakareti göze aldı. Küfür edersek haksız mıyız? Haklıyız bence gayet. Çünkü Rusya ve Kore bu şekilde getirmiş. Hadsiz, sen niye öyle getirmiyorsun? Oldu da ama o şekilde getirdi. Dedi ki ne senin üstündekiler, gear'ındakiler, ne tripod kütüphanendekiler, hiçbirini bunların sana yeni sistemde öğrenilmiş olarak getirmeyeceğiz. Ha hepsi envanterinde durur, sen kendini tek tek denersin. Böyle dedi ama biz kaydetmiştik. on on beş K gold harcadık. Bütün skill'lerimizi kaydettik. Bu bize neye mal olacak? Tripodları satmadıysak eğer yine bir tık worth. Çünkü hali hazırda bizim bu değerli skill'lerimiz, kullandığımız değerli skill'lerin tripodlarını şu an beş seviye yapmaya çalışmak, Avrupa için konuşuyorum, yüzde beş şans, temel şans Powder of Sage'de yüzde on iken yeni sistemde yüzde on temel, yüzde yirmi materyalle şansla deniyoruz. Yine denemek için worth oluyor. O yüzden bir şey kaybetmezsin. Şimdi üstümüzdekiler gidiyor. Siz yine garanti olsun üstünüzdekilerin hepsini bir ve ikinciye kaydedin. Onlar çünkü Rusya'da otomatik olarak geçti. Öğrenilmiş saydı yani şu şekilde. Bunların hepsini kaydetmeyi unutmayın. Bu kadar sanırım anlatacağım her şey. Onun haricinde sizin merak ettiğiniz bir şey varsa sorun, ben cevaplayayım. Yapmazsak ne olacak? Yani kaydetmezsek e, sanırım öğrenmeyecek. Bunda da artisan biriktirme olayı olacak mı? Öyle bir şey duymuştum. Sanırım yok. Baktım ama herhangi bir artisan falan birikmedi. Bir Chaos Dungeon yapalım. Ben alt char'lar dahil tüm char'ların tripodlarını ayarladım. En az elli K gitti. O zamanlar böyle elimize alır gezdiririz. Ya umarım öyle olmaz. Bak direkt düştü zaten. Artık kırık yer değil, amulet düşüyor bak. Tripod engrave kadar önemli. Aşırı hasar oynaması oluyor. Çok fazla oluyor hem de, evet.